Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda çok lüzumsuz bir şey yapacağız abi. üç G B'ye Warrior izleyeceğiz. Aslında üç G B emin değilim ama birazcık para harcayıp Warrior izleyeceğiz abi. Biliyorsunuz benim bir Warrior karakterim var. Nick'ine Nick'i düğmeci abi. Müthiş bir karakter gerçekten. Nereden bakarsan bak ezik abi bak. Buradan bakıyorsun ezik. Önden bak yine ezik abi. Nereden bakarsan bak. Sıkıntılı bir karakter. Üstümüzde görevler, görev itemlerimiz var. Yine görev silahımız var. <laughs> Vitality setimiz var abi. Bir de bunlar sekiz S T R galiba. Aynen öyle. yetmiş altı level. Bu karakteri tamamen arada sırada haftada belki üç kere dört kere girdiğim bir karakter arkadaşlar bu. Ve canım Warrior çekmek istediği zaman, yani şu skill'i ya da şu skill'i vurmak istediğim zaman giriyorum abi Warrior'la bir tane zindan yapıyorum ve çıkıyorum abi. Ben de canım böyle çekmişken karakterimize Row'da habire X kasıyor. Abi canım sıkıldı. Dedim ne yapayım ne yapayım, bu Warrior'ı birazcık böyle üç beş bir şey harcayalım. Birazcık item çekelim, hem içerik olur. Belki düşük bütçeyle bir Warrior yapmak istiyorsunuzdur. Neler alabilirsiniz bunları birlikte görmüş oluruz. Ve aldığımız itemler sonucunda e, bu karakteri ne, nereye getirebiliriz onu da birlikte görmüş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Birazdan G B çekeceğim bu arada arkadaşlar. Yeni biliyorsunuz D M R Game artık sponsorumuz, introdan da zaten görmüşsünüzdür. Onların sistemini kullanarak G B çekeceğiz. Hem sistemini bir görelim. Hızlı mı değil mi bir görelim abi. Bu arada bakiyeyi tamamen kendim yükledim. Bunu da söyleyeyim. Neden bunu söylüyorum? Abi yurt dışında yaşadığım için. İnanılmaz abi, bakiye yükleme işlemleri gerçekten zor. Gerçekten zor yurt dışında yaşıyorsanız arkadaşlar. Çünkü yurt dışı telefon numaram olduğu için uğraş dur abi. Uğraş dur. Neyse bir şekilde sponsorum oldukları için tabii ki de yardımcı oldular. Tekrardan teşekkür ediyorum kendilerine. Görece biraz daha hızlı şekilde ben bakiyeyi yükleyebildim siteye abi. Neyse bakiye de şu an e, sitede şu an bakiyemiz hazır. Birazdan şimdi G B çekeceğiz. Sonra bu G B'lerle bu karakteri nereye götürebileceğimizi beraber bakacağız abi. Ezik bir karakter yapacağım. Yanlış anlaşılmasın, öyle yirmi otuz G B'lik bir şey değil. Herhalde üç G B falan çekeceğim arkadaşlar. Çünkü o kadarlık bir para yatırdım arkadaşlar. Çok da fazla para harcamak istemiyorum. Çünkü bu tamamen zindana girdiğimiz bir çar. Bir de belki videonun sonuna doğru bir de bu karakteri erkeğe çeviririz. Bilmiyorum abi. Ona da bir bakarız. Şimdi abi G B'mizi çekelim. Bam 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 itemlerimizi alalım. Bakalım üç G B ya da üç buçuk G B kaç çekeceksek artık. Hangi itemler alın-, alınabiliyor. Aldıktan sonra nasıl bir warrior ortaya çıkıyor. Hep beraber bakalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayalım abi. Haydi şimdi G B çekmeye hemen geçelim. Evet şimdi sponsorumuz D M R Game'in G B alım satım sayfasına geldim arkadaşlar. Abi ben hayatımda galiba daha önce bir kere G B çektim. Bu ikinci G B çekişim olacak. Çok da tecrübeli biri, biri değilim. Ne sattım ne aldım. Genellikle hep sıfırdan serileri yaptığım için e, nasip olmamıştı diyelim. Şimdi abi alacağız. Bakalım ne oluyormuş. Hemen bakıyoruz abi. E şimdi bir G B dört yüz yirmi beş T L'ye gelecek bize. Bu arada neden? Yani sponsorum oldukları için değil. Burada daha ucuz olduğu için şu an buradan alıyorum. Eğer daha ucuz olsaydı diğer sitelerden de alırdım abi. Sponsor veya değil. Her türlü ben en az parayı verdiğim yerden çekerim G B'yi. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Parayı kolay mı kazanıyoruz? Öyle değil mi? Öyle değil mi abi? O yüzden buradan çekeceğiz. En ucuz burada olduğu için. Şu an için arkadaşlar tabii siz videoyu izlerken fiyat değişir. Onu bilemem. Ama şu an en ucuz burada. Hemen abi bende tam bin üç yüz elli T L var arkadaşlar. Site bakiyesi olarak üç G B çeksek bin iki yüz yetmiş beş yapıyor. Buna da yetmiyor. Ulan be.
Biz üç yüz on M çekelim abi. on M'de pot parası falan olur belki. Hemen al diyorum. Herhalde böyle yapacağız. Hemen al dedim abi. Oyun karakter adınız diyor. Abi oyun karakter adım Leon elli dokuz yazıyordum az daha ya. Düğmeci. Değil mi? Doğru. Bakalım hemen. Düğmeci. Aynen öyle abi. Hemen Hemen al diyorum. Bu arada diyor ki Dorion dört bankaya git diyor arkadaşlar. Protean Gate'in arkasındaki bankaya gideceğiz. Zaten ben Dorion dörde geçmiştim. Güzel. Hemen al diyorum. Üzeresiniz. Evet, sipariş vermek istiyorum diyorum. Ve ne oluyor abi? Ee, şu an abi bakıyorum oyunda karakteriniz düğmeci diyor. Şu an almak için hemen bankanın oraya gidelim arkadaşlar. Evet, şimdi bankaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu hızlı koşmayı da basalım. İnanılmaz bir karakter ya bu. Hiç premium hiçbir şey yok abi bu karakteri. Dediğim gibi iki üç kere giriyorum ya da girmiyorum. Belki dört kere girmişimdir bir hafta içerisinde maksimum moda. O yüzden hiç premium hiçbir şey yok. Potu bile yok abi. Baksana. Bu da günlük e, sign'inden gel. O hemencik trade geldi bu arada. Gelir gelmez. Bakalım üç yüz on geliyor mu yoksa dolandırıcılık var mı? Hemen bakıyoruz. Evet abi, anında geldi bu arada. Yani dediğim gibi çok fazla G B alıp satmıyorum. Bunu siz değerlendirirsiniz arkadaşlar. Normal bir hızla, en azından hızlı bir şekilde geldi. Parayı aldık. Verdik parayı, tak diye aldık abi. Sıkıntı yok. Güzel abi. Şimdi üç yüz on bire paramız oldu. Abi bu böyle bu şekilde para almak ne kadar kolaymış ya. Gidiyoruz yok Ravenous Harpy kesiyoruz. Undead kesiyoruz. Varsayt çıkıyor. on M'e satıyoruz falan derken bak çat diye üç G B'yi aldık. Gördün mü? Yani işte eğer sıfırdan seri yapmasam, serisi yapmasam vallahi G B çeker uğraşmam da. Neyse, o seri zevkli ve güzel geçiyor. E şimdi ne yapacağız abi? Bu karakteri şimdi deli deli itemler alacağız. Hiç hayatımda Warrior almadım. Warrior itemi de almadım. Warrior itemi de satmadım abi. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarımla Discord'da birazcık muhabbet edeceğim. Ne itemler alalım ben biraz istişare yapayım arkadaşlar. Ve sonra da fikirlerime göre bir şeyler yapalım. Haydi şimdi devam ediyoruz abi. Bakalım ilk itemimiz ne olacak? Arkadaşlar düşündüm, taşındım. Üstümüzün ben parlamasını istiyorum. Belki o yüzden de zaten karakterimizi en son erkeğe de çevireceğiz. Cinsiyetini değiştireceğiz arkadaşlar. O yüzden elit artı yedi yapacağım arkadaşlar. üç e, parça falan alabiliyorum çünkü silah tercihim Warsight olacak gibi gözüküyor şu an. Onu alabilmek için üç parça elit alacağım. Warsight'tan niye aldığımı zaten açıklıyor olurum. Aslında çok da mantıklı değil. Tamam, bu fantezi meselesi. Bu yediyi çekelim çünkü yirmi dokuz buçuğa koymuş. otuz M'den bile vermiyorlar. yirmi dokuz buçuğa biz bunu tak diye S T R basıldı zaten. Alıyoruz. İlk itemi aldık. Hayırlı olsun abi. Hatta takalım ee, şöyle elimize. Maalesef kadın karakterler de çok da fazla yanmıyor. Hepsini bir takalım. En son belki dediğim gibi erkeğe döneceğiz abi. Okey abi. İlk parçayı aldık. Şurada devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi göğüsü çekiyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir şey basılı değil ama çekelim abi. Tak diye çekelim. Zaten indirimle indirimle otuz M'e anca alıyoruz arkadaşlar. üç M için beklemeye gerek yok. Bunu da aldık. Bunu da takalım. Hatta bunu şimdi S T R'de basalım arkadaşlar. Evet, şimdi S T R kağıdı çekiyorum arkadaşlar. dört yüz seksen kaymış bu be. Aman tanrım ya. Çek abi. Gel Anvil'e hemen.
Bu değil mi? Bunu tak diye S T R'ye basalım. Kankam yanarsan çok üzülürüm. Ama dört tane, ha yok. Tamam oldu abi. Bir an dört tane Epic Weapon, pardon Armor Shard istiyor zannettim. Öyle bir şey yazdı ama gerekmiyormuş. Okeydir abi. Bunu da bastık. Bunu da takalım abi üstümüze. Şu an lag olduğu için abi takamıyoruz. Dorion birdeyiz. Dorion birde her zaman hayat daha zor arkadaşlar. Neyse diğer parçaları aldıkça göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Çarımız yavaş yavaş ezikliğinden birazcık kurtuluyor. Hadi bakalım. Evet, Donlu'da en ucuz Auction House'u buldum arkadaşlar. Burada, bunu da buradan tak diye çekiyorum abi. Bizim pazarlıkla falan işimiz yok abi. Milletle pazarlık yapıyorsun, fiyatı daha çok yükseltiyor. Anlamadım ki. Al abi bunu da. Umarım gelmiştir. Geldi. iki yüz on beş M hala paramız var ve üç parça aldım arkadaşlar. Şimdi bir silah çözelim. Ondan sonra da ay hepsi artı yedi öyle değil mi? Şu üçü artı yedi oldu. Güzel. Ondan sonra da ne yapacağız bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, fantezi olarak bir item alacağım. Kesinlikle size önermiyorum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama tipini çok seviyorum abi silahın. Ve yüz yirmi M'de o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Evet gelsin. Yine D M R Game'den çektik bu arada. Abi üç yüz otuz beş M paramız var. Parayla şimdi ne yapacağımızı göreceksiniz. Tamamıyla saçmalık. Gidip yedi bir bak yedi mini alın ya da Warsight yedi alın. Kesinlikle bu paraya bu itemi almayın, şimdi göstereceğim itemi. Sadece şekli çok güzel abi. O yüzden alıyorum. Evet şimdi itemi alıyorum abi. üç yüz otuz iki M karşılığında Caleb Hate artı altı alıyorum. Abi kabul edelim. Yapacak bir şey yok. Bir kere niyet ettik. Elimize takalım abi. Takamadık. Dorion birde olduğumuz için tabii ki de. O bir gün takar abi. Taktığı zaman ben araya girer. Size gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, itemi taktım gördüğünüz gibi abi itemin şekli gerçekten çok güzel. Bu silah Mino'dan kötü. Yani Mino artı yediden kötü. Yani Mino artı yedi elli M abi. Warsight yüz seksen M ya da yüz doksan M bulabilirsiniz. Ondan da kötü. Ama ben gittim bunu aldım. Neden? Fantezi olsun diye bunu aldım arkadaşlar. Muhtemelen çok da kazıklandık belki, bilmiyorum. Pek satan yok. Yani bir kişi var, o da üç yüz doksan M koymuştu. Bir kişi üç yüz elli M koymuştu. Tamamen şeklini sevdiğim için size bunu önermiyorum arkadaşlar. Şimdi abi karakterimize bir cinsiyet basalım. Erkeğe çevirelim ve son halimize bir bakalım arkadaşlar. Evet şimdi gender change'i satın alıyorum arkadaşlar. Şöyle alalım hemen. Gönderelim. Çantamıza da gönderdik. Şimdi karakterimizin cinsiyetini değiştirmeye ta şuradaki Fortune Teller'a doğru gidelim arkadaşlar. Evet şimdi Rise Master isimli N P C'ye geldik. Burada karakter bilgisi değiştir seçiyorum. Gender Change diyorum ve male yani erkeği seçiyorum arkadaşlar. Bastım ve bunu yapabilmek için her şeyi üzerimizden çıkarmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Onu da şimdi sizle beraber öğrendim ben de. Ee, şöyle çıkardık. Burada zaten bir şey yok. Hemen tekrardan karakter bilgisi değiştir. Gender change dedim ve male'ı işaretliyorum. Ve D C oluyoruz arkadaşlar galiba. Evet şu an bize güya yaptı ama heh, olduk abi. Oha. Hiç e, çıkış yapmadan oldu arkadaşlar. Şimdi bunları bir itemlerimizi Tık tık tık. Giyebilirsek giyelim arkadaşlar. Dorion birde olduğumuzu tabii ki de unutmuyoruz. Böyle şeylerin zor olduğunu her zaman tekrar tekrar söylüyoruz. Dorion birdeyseniz herhangi bir işlemi yapmanız normalde beş dakika sürüyorsa Dorion'da bir saate kadar uzayabilmektedir arkadaşlar. Bu da bilgi olarak söyleyelim. Ve abi karakterimizin son hali abi bu şekilde oldu. Bir de pelerin alacağım bu karaktere. İnanılmaz ya. Bence güzel bir karakter yaptık. Toplamda dört yüz yirmi M harcadık arkadaşlar. Bu karaktere üç G B demiştik ama sırf bu silah için gittik. Ne yaptık? yüz yirmi M daha çektik arkadaşlar. Bu arada Vitality setim var bunun dışında. Takıları hiç dokunmadım gördüğünüz gibi. üç buçuk M'de paramız kaldı zaten. Vitality set yani uygundur. Birazcık daha defansif. Canımız fazla olacaktır bununla beraber. Hemen şimdi pelerin alıyorum. Tekrar kayda giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pelerini de çektim. Karakter şu şekilde oldu abi. Gayet güzel gözüktük be. Yani amacım güzel gözüken bir karakter yapmaktı. <laughs> Envanterine bakmazsanız bu şekilde görürseniz bu karakter dersiniz ki sağlam. Ee, ama tabii ki de envantere baktığımız zaman çok da sağlam değiliz arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız artı yedi kafalık bastı. Onu bize hediye olarak verdi arkadaşlar. O yüzden dört parça yediğimiz var şu an. Normalde üç parça yediğimiz, e, diğer iki parça görev olarak kalmıştı. Gittik. Kaleb's Hate aldık arkadaşlar, artı altı ve buna üç yüz otuz M para verdik ya. İnanılmaz. Fantezi çarı abi bu. Fantezi çarı dizdik öyle diyelim. Ve bu karakterle şimdi bir zindana girelim arkadaşlar. Bir bakalım ne oluyor ne ediyor ve sonucunu gösterelim. Karakterimiz bu şekilde oldu. Hemen atağını da şuna basıp gösterelim. Bu arada Wolf falanla artacaktır ama iki bin otuz dört A P'miz var. Herhangi bir şey basılı değil zaten ki üstümüzde bir de Vitality set var. Bu şekilde bir karakter oldu. Şimdi dediğim gibi bir zindana gireceğim. Sonucunu gösteriyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zindana girdim abi. Buff'la beraber yedi buçuk hatta yedi altı yüz canımız var ve şu dandik A C ile arkadaşlar bin yirmi sekiz fiziksel savunmamız var. Tabi buna bastığımız zaman atağımız iki bin beş yüze yükseliyor. Savunmamız ise altı yüz yirmi sekize düşüyor arkadaşlar. Bir vuralım bakalım. Güm güm güm. Ben vuramıyorum tabii çok. Birazcık çünkü bu yavaş dönüyor abi. Abi çok güzel be. Vallahi çok güzel. Yani heves ettim. Ee, bu silahı aldım arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu, bu silah kesinlikle bu bütçelere almayın. Alıyorsanız da bu silahın artı yedisini alın. Gidip artı yedi mino alın ya da artı yedi Warsight'ta alabilirsiniz. Benim tamamen fantezi olarak aldığım bir eşya oldu bu. Yani bu video nasıl varıyor? Dizilmez videosu oldu daha çok. Her neyse zindandayım şu an arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Karakter de çok güzel duruyor abi. Ee, son boss'a araya giriyor olacağım arkadaşlar. Bakalım bir şey alabilecek miyiz karakterimizin şansına. Bir de Darkness Cavern girelim. Orayı da tek başına dönebiliyor mu? Merak ediyorum. Çünkü tamamen görev itemleriyle karakter orayı dönemiyordu arkadaşlar. Bakalım şimdi dönebilecek miyiz? Hep beraber onu da görüyor olacağız arkadaşlar. Evet şimdi yeni dizdiğimiz karakterimizle zindanı bitiriyorum arkadaşlar. Ama mana da bitmiş. Neyse beş yüz tane de burada var. Abi bitirdik şimdi. Hemen kutuyu açıyoruz. Açtık. Abi bomboş ya. Düğmeci sen de mi be? Sen de mi be? Senin de mi şansın yok be? Diyelim ve şimdi devam edelim abi. Bir de Darkness Cavern'a gireyim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet şimdi Fantasy Warrior'umuzla abi Darkness Cavern'a girdim. Hemen vuruyorum abi.
Bakalım nasıl vuruyoruz. Şunu da açalım. Kaç vurduğumuzu merak ettim. Yani bin dört yüz falan vuruyor. Bunu basınca ne oluyor? bin yedi yüz liraya kadar vuruyoruz. Güzel. Ama yine de süper kesemiyor bence ya bu arada. Yani bu Priest'in rahatlığı gerçekten hiçbir job'da yok. Onu ya da okçunun rahatlığı diyeyim bu tarz zindanlarda. S C de basmadım bu arada arkadaşlar. S C basmadan bitirebilir miyim? Onu merak ediyorum açıkçası. Bu şekilde kesiyoruz işte. Bakalım. Son boss'ta araya girelim. Bakarsınız bir de item atar. Öyle bir item atar ki belki tüm harcadıklarımızı geri bile çıkartabiliriz. Bakalım abi, göreceğiz. Şimdilik bu şekilde kesiyoruz. Burada kombosunu hiç iyi yapamıyorum Priest gibi. Çünkü bu biraz geç dönüyor arkadaşlar. Elim alışkın değil. Bakın habire kaçırıyorum. Her neyse bu şekilde kesiyoruz. Bu arada cam, can yenileme skilllerimizi de basalım bu şekilde. Warrior oynamayı da çok iyi bilmiyorum. Zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar. Şuna da basalım. Böyle vurmaya devam edelim bu kankamıza. Her neyse sonunda zindanın sonunda araya gireceğim arkadaşlar. Evet, artık zindanın sonuna geldim arkadaşlar. Gayet de kestik. Hiç buff S C, defans S C vesaire basmadan kesebilmemiz hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, ancak tabii ki de ben Warrior iyi oynayamadığım için hem komboyu yapamıyorum hem can mana dengesini bir türlü sağlayamıyorum. O tarz sıkıntılarım var. Skill'leri de çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. Özellikle bu şekilde birden fazla atak skill'i kullanmak benim için gerçekten şu an yeni bir şey. Dediğim gibi Warrior oynamak gibi bir aslında düşüncem kesinlikle yok. Çok sevdiğim bir job değil aslında. Tamamıyla amacım ne burada? İşte zindanları yaparken eğlenebileceğim bir karakter olsun diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden böyle bir karakter dizdik. Yoksa Priest'ten çok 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 memnunum zaten. Yeni bölümde göreceksiniz. Müthiş bir silah aldık onun eline de. E, onu da pazar günü artık sürpriz olsun. Onu da görürsünüz arkadaşlar. Neyse abi açıyoruz. Bomboş abi. Kankam deme, demek bende bir boktanlık var. Char falan fark etmez. Drop alamıyoruz ya. Ama Char'ın tipi çok iyi be abi be. Harbiden on numara beş yıldız tipi çok güzel bir karakter oldu. Şimdi artık bitirişi yapalım. Bu karakterin genel hatlarına tekrardan bir bakalım. Sonra artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu tamamen bir toparlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu basıldığı zaman bizim atağımız iki bin otuz dört arkadaşlar. dört parça yedimiz var. Bir parça görev e, ayaklığımız var arkadaşlar. Vitality setimiz üç parçada S T R'miz var. Elimizde de Caleb Hate artı altı var arkadaşlar. Defalarca söyledim. Bu silah çok da mantıklı bir silah değil. Tamamen fantezi olsun diye aldım ben arkadaşlar. Siz çok daha düşük bir paraya çok daha güzel bir, daha dengeli bir warrior dizebilirsiniz. Atağı daha yüksek, defansı daha yüksek yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimki birazcık böyle şeklini sevdiğim için, bir de sadece zindana gireceğim için elimdeki silah çok da önemli değildi açıkçası. Tamamen keyfime göre ilerledim. E, bu arada şu ilgili, yani şu yeteneğe bastığınız zaman defansınız galiba düşüyor. Ne kadar düşüyor? dört yüz defans düşüyormuş arkadaşlar. Yani bu basılmadığı zaman bizim saf savunmamız yedi yüz elli üç arkadaşlar. E, ki e, bunlar falan birazcık dandik. Buraya bir Knight Earring, Ring, buraya da Belt of Courage falan yapsak çok daha güzel bir e, karakter olur bu arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Warrior'dan pek anlamıyorum. Bu videodan anlayacağınız tek şey, belirttiğim kadar bir bütçeniz varsa bunu almayın abi. Daha dengeli bir şey yaparsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu fantezimi gerçekleştirmemi keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar belki arada sırada gelir. Canım sıkıldıkça belki bir de mage dizeriz, bir şey yaparız. Böyle orta bize de çok yük olmayacak maddi olarak şeyler yapabilirim arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Pazar günkü videoda, yani Battle Priest serimizin yeni bölümünde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Char müthiş duruyor be. Haydi bay bay.